Merhabalar, Mehmetcan, bugün sizlerle server tanıtımındayız arkadaşlar. Minecraft'ta server tanıtımındayız arkadaşlar. Çok güzel bir server. Videoda beyler. Ee, server çok güzel bir server. Az önce event oldu. Eventte dia falan kazdım. Dia setim falan. Beni de bulabilirsiniz bu serverde. Benle oynamak istiyorsanız bu serverden. Yanımda Kaan Gaming var. Ama ses konuşması tanımıyorum şu an kim ama. Mustafa. Server tanıtımı yaptıktan sonra şu Ghost yerine bu şey yazıyor. YouTuber. Şu Mustafa. İnşallah çıkmamıştır lan. Çıkmış mı? Çıkmış galiba ya. Galiba çıkmış. Serverde Warp'ları tanıtayım. Warp spawn var. Spawn'a gidelim. Warp spawn'a gidelim. Spawn böyle market. Burada marketimiz var. Burada zırhçı var. Diğer şeyler bedava, diyalar falan. Bayağı bir pahalı. Mustafa video. Burası marketle şey zırhçı. Burada parkur var, eğlencesine yapılmış. Var yetkililer. Yetkililere de bir gidelim. Kurucular Alperen V T üç, Bora bin dokuz yüz yedi, Admin M S T F Y, Mod Muratson, Mod Kaan Kaptan, alım yoktur. Kaan zaten benim kankam. Yes. Market yine burada. Yetkili lan burası, burası ne? Ha, burası kılıççı. Burada bowla şey. Bow alayım lan ben de. Şuraya yazacağız. Tamam. Lan param kaç lan benim? Ha, my money yazarak money üç yüz otuz al.
Lan gelmiyor. Ha. Sessiz olun lütfen. Bir, bir, aa. Videodayım arkadaş. Ee, abla videodayım. Sessiz olursan sevinirim. Ee, öyle yetkililere de baktık. Marketten oklayı aldım. Zırhçıya da gidecek. Markete gideceğim şimdi. He, markete gittik zaten. Oy, burası ne? Ha, burada V I P, V I P rehber beş T L, V I P mod dokuz T L, V I P kurucu yirmi T L. Hepsi bir buçuk ay bu. Diğerleri bir ay. Melik Soncraft bir diye bir geldi. Zırhçıya gittik, markete, ham maddeye gittik, spawn'a gittik. Kuş bakışına gidelim. Kuş bakışı buradan böyle bakıyorsunuz. Öyle serverin I P'sini yazarım. Var. Spawn'a gideyim hemen. Tabi benim İngilizce felç olduğu için. Soncraft serverimizin adı, onu da söyleyeyim. Olsun diye söyledim, çok güzel. Skinimi yeniden editledim. Elim falan ateşleri değiştirdim rengini. Arsaya gidelim. Arsalar çok pahalı ama ya. Ben bir arsa bile alamadım. altı bin dört yüz land gerekir diyor yani. altı bin dört yüz lira gerekiyor. Tabi benim videomu izliyorsanız şu an benim izleyicilerden e, bana inşallah para yardımında bulunursunuz arkadaşlar. Bulunursanız sevinirim para yardımında. Arsaya gittik. Var bir yardıma gidelim. Oradan da komutları öğrenelim. Kendi marketini kurmak var ama onu daha yazmadılar. Bilmiyorum. İki, ilk bir yere gider, gidip oraya start T P yazıyoruz. Sonra onun çaprazına geçip N T P yazıyoruz. Sonra light blue yazıyoruz. Küfür yasak. Kick ve ban alabiliyorsunuz. Adminlerde para istemek yasak, ban. Argo istemek kick ban. Spam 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 onları eklemişler. Para ile ilgili şeyler. My money, paranı öğreniyorsun. Pay miktar. Yani pay mesela üç yüz lira, ismini yazıyorsun oyuncunun. Bunlar önemli değil. Video. Ee, evet arkadaşlar, bunu like, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.